Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir açıklama yapacağım. Ee, bu minişle açıklama yapmamın sebebini e, beni gerçekten yakından takip eden arkadaşlarım biliyordur. Ee, arkadaşlar ben e, önemli açıklama yaptığım zaman hep bu kuşu, bu minişimi kullanırım. Ee, ancak gerçekten çok önemli bir açıklama. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere ben e, dört beş ay önce miniş, yani hatta miniş videosu hiç çekmedim ve artık ne bileyim ARMY'yim arkadaşlar. ARMY ne demek biliyorsunuz. ARMY olduğum için arkadaşlar böyle daha çok B T S ile ilgileniyorum ve minişlere ayıracak vakitim olmuyor. Ve bu aralar gerçekten çok yoğun ders çalışıyorum. Malum ortaokula geçtim arkadaşlar. E, bu yüzden de gerçekten çok çalışıyorum ve İngilizce ağırlıklı sınıftayım. Ee, işte İngilizce ağırlıklı olduğum için de e, haftada on iki saat İngilizce göreceğim. E, bu biraz e, değişik bir durum aslında. İngilizceden nefret ediyordum ama artık İngilizce en sevdiğim ders oldu. E, arkadaşlar bu yüzden gerçekten video çekemiyorum ve minişlere olan ilgim de, özür dilerim arkadaşlar. Çok duygulandım. Tamam. Minişlere olan ilgim de bayağı bir azaldı ve ne yapacağım hiç bilmiyorum arkadaşlar. Siz destek çıkın lütfen bana arkadaşlar. Yani eski videolarım gibi videolar gelsin lütfen. Yani bunu istiyorum ama derslerime ayırdığım zaman ve diğer beş kanalım için ayırdığım zaman var. Aslında iki kanalım var ama bir kanalda açtım ve bir tane de dans kanalı açacağım ve yüzüm gözükecek ama bunu size söylemeyeceğim. Başka kanallarıma söyleyeceğim. Army kanalım falan var ama e, onları sürpriz olsun arkadaşlar. yüz aboneye çıkınca size söylerim. İnşallah çıkarım ve e, ve L P S elmayı L P S elmayı L P S elmayı Dur! Söyledin mi? Hayır, maalesef daha söyleyemedim. Söyleme zaten. Arkadaşlar çok özür dileriz ama e, Kiraz'ın bize söylemek istediği şey L P S elmayı kapatmaktı ama kapatmayacağız. Çünkü kocaman bir aileyiz. doksan bir kişilik bir aile. Ve bunu kapatmak istemiyoruz ama e, öbür kanallarıma ayıracak vakit bulamıyoruz. Yani o yüzden e, bu kanalı kapatmayı düşünüyoruz ama kapatmayacağız. Bunun için mutluyuz. Ne? Evet, kapatmayacağız. Nereden? Nasıl bilmiyorsun? L P S elma sana söylemedi mi? Hayır, L P S elma. Efendim? Bana bunu nasıl söylemezsin acaba? <laughs> Çok mutlu oldunuz değil mi?
Oh be, rahatladım, içimden kocaman bir yük gitti. Ama gerçekten arkadaşlar kapatmayı düşünüyorduk ve kapatsaydık acaba sizin tepkiniz ne olacaktı? Aboneliklerim herhalde sıfıra düşerdi. Ee, ve biraz kötü olurdu. Arkadaşlar e, abonelerim artmıyor ve gerçekten takıldık kaldık arkadaşlar. E, hiç ama gerçekten arkadaşlar hiç. Burada ben çok duygulandım da ben gidiyorum. Tamam. Arkadaşlar ben de az kalsın ağlayacaktım. Kendimi zor tuttum. Arkadaşlar gerçekten yüz abone olduğumuz zaman her hafta video gelecek ve sizi hiç hayal kırıklığına uğratmayacağız. Ancak benim yarım saat sonra dersim var arkadaşlar. Ee, gerçekten e, yine ders, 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 ders. Arkadaşlar yani bu aralar gerçekten çok çalışıyorum, çok kitap okuyorum. Ee, ve e, boş zamanlarımda B T S'in şarkılarını dinliyorum. Ee, gerçekten çok sıkıldım artık böyle sürekli ders yapmaktan ama B T S moral veriyor bana. Ee, gerçekten gururlanıyorum B T S dinlediğim zaman. Ama artık e, miniş videoları çekmiyorum. Bunun için üzülüyor musunuz? Hiçbir fikrim yok ama beni gerçekten sevenler üzülüyordur. Bu yüzden arkadaşlar e, lütfen ilginizi bekliyorum. Ve e, size bu duyuru yapmamın sebebi ise buydu. E, mesela arkadaşlar e, benim bir minişim vardı. Minişlerimi hiçbir zaman bir şeye benzetmezdim. Ama bir, bir minişime kime benzettim söyleyeyim mi? Gel Koya. Geliyorum. Arkadaşlar bu Koya ve arkadaşlar yer değiştirdim. Özür dilerim kesildiği için. Çünkü babam da öğretmen olduğu için canlı derslere giriyor. Ee, o yüzden yer değiştirmek zorunda kaldım. Evet. Koya sen kimsin? Ee, arkadaşlar benim kim olduğumu herkes bilebilir. Çünkü e, B T S'i seven takipçilerim varsa e, onlar kesinlikle tanıyordur beni. E, tanımayanlar için söyleyeyim. B T S'ten hani B T yirmi bir karakterlerinden Koya'yı e, B T S'in lideri olan Rap Monster, Namjoon, e, R J o, o yapmıştır <laughs> arkadaşlar. E, ben de Koya'yı benzettiğim için adına da Koya koydum. Dediğim gibi normalde minişleri hiç benzetmem ama benzettim. Neyse arkadaşlar, e, inşallah kanalımı kapatmaya tekrardan karar vermem. E, sizleri çok seviyorum. Böyle bir karar verdiğim için çok özür dilerim. E, çok seviyorum. Hoşça kalın ve bye bye. B T S'e kalın. Siz de B T S sevin çünkü ARMY olun. Ben de ARMY'yim. Benimle beraber olun. Lütfen bye bye.